Küçükçekmece Belediyesi olarak göreve geldiğimiz yirmi sekiz Mart iki bin dört tarihinden sonra yaptığımız işlerden biri de Özürlüler Masası'nı kurmak oldu. Öncelikle belediye binamızdan başlayarak sokaklarımızı, parklarımızı, sosyal donatı alanlarımızı özürlü vatandaşlarımızın kullanımına göre düzenlemeye başladık. on altı Haziran iki bin dokuz tarihinde kurulan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, beş ayrı birimiyle tüm Küçükçekmecelilere hizmet sunmaktadır. Aile Danışma Merkezimizde görev yapan uzman psikologlarımız, Küçükçekmeceli ailelerin ergen ve ebeveyn gruplarının her türlü sorunlarını paylaşarak psikolojik danışmanlık hizmeti vermektedir. Kadın konuk evi, eşleri yahut aileleri tarafından fiziksel, sözlü ve benzeri şekillerde şiddete maruz kalmış kadınlarımız ve çocukları için sıcak ve güvenli bir yuvadır. İş bulmakta zorluk çeken vatandaşlarımız, istihdam masamıza başvurarak eğitimleri ve tecrübeleri doğrultusunda uygun iş sahalarına yönlendirilmektedir. İlçemizdeki yoksul ve muhtaç ailelerin ihtiyaç duydukları gıda, giyim, ev eşyası ve benzeri yardımlar Yaşam Sevinci Merkezimiz tarafından vatandaşlarımıza ulaştırılmaktadır. Sosyal İşler Müdürlüğü'nün kurulması ile birlikte Özürlüler Masası da bu çatı altında hizmetlerini sürdürmektedir. Bugüne kadar ama bastonu, manuel tekerlekli sandalye, akülü tekerlekli sandalye, tekerlekli tuvaletli sandalye, havalı minder, yürüteç, koltuk değneği, baston ve lastiği, yiyecek ve gıda gibi temel ihtiyaçları konusunda özürlülerimize yardımda bulunduk. Ayrıca